Yeni bir dönem, yeni bir yaprak açılıyor. Sizlerin huzurunda Mehmet Oktan Bey'e, Ertuğrul Oğuz Bey'e ve Mehmet Tuna'ya seçim sonucu için şimdiden hayırlı olsun der, başarılar dilerim. Üç arkadaşıma bir şey söylüyorum. Sabah da aynı şeyi söyledim. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır. Davamız Anamur Bozyazı'ya hizmet etmek. Onların da davası o. Şimdi memleketin en büyük S T K'sı isimsiz cengaverleri, sayın basın mensupları. Ben aradan çekiliyorum. Üç tane değerli kardeşim, şu seçimde sandıklar açılmadan birbirinizi öpün, birbirinizi kucaklayın. Buyurun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Sandık başkanımız da burada. Sonuçlar hepinize hayırlı. İyi mi kardeşim? Teşekkür ediyorum. Yani hayırlı olsun. Emeklerinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun Mehmet'im.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Başkanım neler söyleyeceksin kısaca?
Valla ne söyleyeyim, çok zor. Konuşmak çok zor. Ee, Allah herkesten razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teveccüh gösterdiler. Ee, on yedi meclis üyesinin on yedisini de aldık. Ee, demek ki bizi layık görmüşler, takdir etmişler üyelerimiz. Şu andan sonra tek amacımız bize güvenen insanlara mahcup olmamak. Allah beni mahcup etmesin. Beni ve ekibimi Anamur'a mahcup etmesin. Elimizden geleni yapacağız. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca basın olarak sizlere de teşekkür ediyorum. Seçim kuruluna, Feridun Başkan'a ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun başkanım.
Abi Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Ayrıca şimdi
Grubu çağırın.
Aldınız mı arkadaşlar?